Buradaymış. Kervan'a bakalım arkadaşlar. Kervan'a en son ne demişiz? Onu bir hatırlayalım. Onu bir hatırlayalım. Bir de bunun yeni halka arz olacak. Değil mi? Halka arz da var. Peki arkadaşlar kervana demişiz ki biz yukarıda 96 kuruşu var. Aşağıda 0.75'i var. Kırarsa 117'ye kadar direnç seviyesi var demişiz. O zaman öyle demişiz. Yaklaşık da 200 tane hisse bakmışız. Herhalde bir aya yakın olmuş. Ya da 20 gün olmuş yani. Evet. Yalnız ne yaptım ben bunu? Kervan kayboldu bir saniye. Kopyala diyelim. Evet. Yapıştır diyelim. Tamam. Kervan'ı aldık buraya. Kervan'ı bir inceleyelim. Bakalım bizden sonra neler olmuş. Kervan. Evet. Açılsın ekranımız. Evet. Kervan arkadaşlar ne olmuş bu ya? Kırmış gitmiş. 117. Kırarsa yükselişi vardı zaten bunun. Bu burayı da kırmış. Evet. Aşağıda gelebileceği seviyesi var demişiz. Kaçtan dönmüş bu? Bak gördün mü? 77'den dönmüş. Yani arkadaşlar işte bizim farkımız. Söylediğimiz seviyeden dönmesi. Farkımız bu. Bu yani. 75'ler demişiz. Bakın oradan alan arkadaşımız varsa 78'den dönmüş. Yani olabilir. Ta nerelerden baktık biz? 20 gün öncesinden baktık buna. 75'lerden dönmüş görüyor musunuz? 75'lerden sonra yükselişi var demişiz. En kötü 75. 0.75. Dönmüş. Şu anda alan arkadaşımız %80 kazanmış olması lazım. Evet. %80. %100 olacak herhalde o da. Bakalım arkadaşlar kervan hissesinde neler görünüyor? Neler görünüyor? Dediğimiz yerden dönmüş ya. Hay maşallah. Hay maşallah diyelim. Kervan hissesine bir bakalım. Dolar bazında bir bakalım. Dolar bazında hemen bir bakalım. Dolar bazında ne görünüyor? Düz mü bunun grafiği? Evet, düzelttim. Dolar bazında arkadaşlar burada direnci var. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Direnci var. Onu söylemeden edemeyeceğim. Şimdi gelelim son durumuna. Haftalık grafiğe alalım aslında biz bunu. Rahat rahat görelim. Şimdi arkadaşlar kervan hissesi bir kere hedef gördü. Şimdi burada tepki alımı olabilir bu. Tepki alımı olabilir. Çünkü endekste hani çok büyük bir gelişme yok. Zaten endeks gelişeceği kadar gelişti. Ağır ağır gidiyor. O yüzden tepki alımı olabilir. Stop loss'la beklemekte bence fayda var. Evet, fayda var. Her an direnç zaten şey kapatıyor biliyorsunuz. Tavan tavan kapatıyor. Bir an bir bakmışsın taban olmuş yani. Ondan sonra taban taban geri gelip de kazandığınızda geri vermemeniz açısından hani ben bir şey diyemiyorum alın ya da satın ama stop loss'la beklemekte fayda var diyorum. Çünkü kervan hissesinin arkadaşlar burada güzel destekleri vardı. Bakın şuralarda spekülatif hareketlerde kestiğimiz zaman 0.75'ler diyorduk. Yani oraya geldi. Geldi oradan döndü. Döndü. Şimdi nereye kadar gidebilir? Kapasitesine bakalım. Ben şimdi bakarız dedim. Orada tepki yükselişi var tekrar bunun da. Evet, burada spekülatif hareketleri falan da var. Ama yani bakın görün işte grafikte neredeyse hemen hemen gelmiş arkadaşlar. Bir tavan daha alıp ondan sonra geri çekilmesin. Dikkat edin.
Tutar bir tavan daha yapar. Ondan sonra aldığınızı olduğu gibi geri vermeyin. Dikkat edin derim. Stop loss'la beklemekte fayda var. Burada hemen üstünde bir direnci var arkadaşlar bunun. Yüzde kaç bu? Belki bir tavan daha yapar. Ha burayı kıramazsa düzeltme yapar işte, onu diyorum. Burayı kırabilir mi? Vallahi bir kere hedef görmüş ise beni biraz açıkçası endişe ettiriyor. Bir anda böyle düşüp bir anda eski fiyatlarına gitmesi biraz şüphelendirici hareketlere şey yaptığı için, yönlendirdiği için arkadaşlar bence dikkatli olmakta fayda var. Buraların şimdi desteğine bir bakalım. Bir bakalım teyit edecek mi başka yerden. Burada bir trendi varmış. Bakın burası da teyit ediyor yine burayı. Biz buna bir tane şey bulalım ya. Ne bulalım biliyor musunuz? Direnç bulalım. Direnç. Direnç bulalım. Şunu bir kaldıralım. Bir direnç bulalım biz buna. Bu burada güzel bir direnci var. Önce onu söyleyeyim yani. Burada hemen bir yüzde işte 8, %5, %10 belki tavan. Orada bir direnci var. Onu söyleyelim. Şimdi ona bir teyit edici bir şey bulursak daha güzel olur. Şöyle bir grafiği gözümüze alıştıralım. Ben dolar bazında baktım ama endeks bazında da bakacağız. Şimdi ne görünüyor? Evet. Gördünüz mü? Burası verdi mesela. Burası tehlikeli yani. Burayı kıramazsa trendi şu. Trendini çizeyim size. Desteğini söyleyeyim. Güzel desteğini. Belki o 0.75'e gelmeyebilir ama aldığınızda geri vermeyin diyorum yani. Dikkatli olmakta fayda var. Ya düşecek demiyorum arkadaşlar. Zaten diyemem onu. Yani yönlendirme olur. Yani sizi sevdiğimden dolayı söylüyorum. Yani kazanıyorsunuz sonra geri veriyorsunuz. Yani geri vermeyin diye stop loss'la beklemekte fayda var. Stop loss videom var. Mümkünse onu izleyin. Burası kritik arkadaşlar. Burayı kırar mı ona bir şey diyemeyeceğim. Burada dirençleri çok sağlam çünkü. Hedefte görmüş ya. Hedef görmüş şimdi bu hisse bak. Burada hedefini görmüş. Görüyor musun? Trend bu. Burayı kırarsa bunu yapabilmesi için şimdi şöyle bir mantık var burada. Şimdi burayı kırar. Bunu yaparsa şayet önceki seviyesinin üstüne çıkar. Ama şimdi bu hisse endekse göre hedef gördü. Endeks iyi bir yerlere gitmediği sürece bu önceki gördüğü hedefin üstüne nasıl çıksın? Orada bir soru işareti var. Hani tutar endeks bu düştükten sonra 140'ları kırar, daha iyi olur. Bir güven verir. O zaman dersin ki bu hisse yeni hedefe gidiyor. Ama bu hisse mevcut endekse göre zaten bir hedefe gitti. Fazlasını da yaptı. Yapabileceği kapasitesini yaptı. O yüzden bir şüpheli davranışı var. Hani şüphe veriyor bana. Stop loss'ta beklersin. Performans iyi görünüyor ama bu hisselerin performansına pek güven olmaz. Hemen ben konuyu izah edeceğim. Kırarsa gider. Kıramazsa düzeltme yapar. Geleceğe gideceği yer belli zaten. Evet. Ben iki tarafı da yazayım. Şimdi bu hissenin trendini yazayım ben. Bantlarını yazayım. Siz daha iyi anlarsınız. Performansı kötü görünmüyor ama güven vermiyor bana bu tip hisseler.
Şimdi konuyu izah edeyim. Burada direncine gelmiş, onu da söyleyeyim. Belki burada ne olur? Bir sükse yapar. Şöyle %7, %10 yapar. Sonra geri çekilmesin. Dikkat edin. Burada bir direnci var %8'de. Onu kırıp üstünde kapanış yaparsa o zaman daha fazla yükselir. O zaman çok güzel yükselir. Ama orası kritik işte. Orayı kıracak mı? Oranın üstünde kalacak mı? Eğer orayı kırarsa %100 yapar. Ama burayı kırıp üstünde kapanış yaparsanız sorun bakalım. Aksi halde arkadaşlar %30 altta desteği var. Bilginiz olsun. %30 ve %40'a kadar var yani. Trendi bu. Trendi bu. Yukarıda %8'i var. Hadi bilemediniz %10 olur. Aşağıda da %40 desteği var. Yani trend aralığı bu. Hemen konuya geçelim. Konuya geçelim. Fazla uzatmayacağım. Üstünde durmayacağım. Yani yukarıda yaparsa arkadaşlar bir 1.50'si var. Herhalde psikolojik. %7 diyordu zaten. Belki 1.55 tavan olur. 1.55'i kırıp üstünde kapanış yaparsa 1.60, 1.65 o zaman %100'e kadar yükselişi var. Bakın mevcut o 1.55 üzerinden. Yani bu da 3 liraya tekabül ediyor. Ama ben kıramayabilir onu söylemeye çalışıyorum. %40'a kadar 80 kuruşlara destek yapmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu hissenin şu anda trendi şunları temizleyelim. 155, bakın 150 ve 155 oralar çok kritik. 155'in üstünde kalması lazım bana kalırsa. Evet. Aşağıda da arkadaşlar 80 kuruşlar var. Bu yani bu. Bunlar görünüyor. Başka bir şey görünmüyor. Evet. 80 ve 150'ler arasında trendine devam ediyor. Performans iyi gibi görünüyor ama güven vermiyor. Yani güven bu hisseden dolayı, yani analizden dolayı değil de hisseden dolayı güven almıyorum. Stop loss'la beklemekte fayda olacağı kanaatindeyim. Yani hiç hedef görmemiş olsa diyeceğim ki bu hissenin hedefleri var gider. Ama şimdi hikayeden bahsediyoruz ya. Hikayesi varmış bu hissenin, hikaye gerçekleşmiş. Bu ne? Şu ne? Bu deprem. Bu depremi yapmış. Bu da artçılar işte olabilir arkadaşlar. Yani bakın burada defalarca yapmış. Bakın deprem olmuş. Görüyor musunuz? Şöyle yanaştırayım. Bundan daha iyi örnek olamaz size. Şimdi ne olmuş burada? Burada bir hedef görmüş değil mi? Bakın burada çıkmış, hedef görmüş. Ondan sonra düşmüş. Bir artçı yapmış. Sonra bir daha düşmüş. Hatta sonraki düşüşü öncekinden daha bile fazla düşmüş. Görüyor musunuz? Tekrar çıkmış. Hiçbir zaman önceki seviyeye gelememiş ama. Bir daha düşmüş. Yani bu tip hareketleri olduğu için bakın tavan yapmış bir gün önce. Hatta aynı gün mü tavan yapmış? Ha, tavan açmış, taban yapmış. Yani ne diyebilirsin ki buna? Sağ solu ayrı oynuyor yani. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Küçük yatırımcı dostlarım. Sizleri seviyorum. Dikkatli olun. Akıllı olun. Kendinize mukayyet olun. Stop loss videosunu mutlaka izleyin. Ona göre hareket edin bence. Stop loss'u bence öğrenin arkadaşlar. Stop loss nasıl yapılır? Ben onu detaylı olarak aktardım sizlere. Evet, şimdi sıradaki hisseden devam edelim. Fazla da üstüne durmaya gerek yok. Kervanın son durumu bu arkadaşlar. Evet, sıradaki hissemiz hangisiydi?
Ona bir bakalım. Hangisi? Aselsan. Aselsancılar burada mı acaba? Aselsancılar burada mı arkadaşlar? Siz hemen şey yapın, ben geliyorum. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Buradalar mı acaba? Evet. Hocam internet yasağı var. Sadece telefon ile alsat yapılıyor. Nasıl stop loss yapacağız? Ha, onu bilemem işte onu. İnternet yasağı varsa stop loss yaparsın canım. Satış koyarsın. Şu fiyata gelince şey yaparsın yani. Takip edeceksin işte. Nasıl olacak ki o? İnternet yasağı mı var diyorsun? Ha, orada stop loss da koyamazsın, evet. Önceden yapacaksın o zaman. Bir gün öncesinden kararını vereceksin. Orada bir şey yapamazsın. Orada bir şey yapamazsın. Orada ne yaparsın? Yarın tavan açsa. Ya işte hızlı olacaksın o zaman. Yani <laughs> pür dikkat bakacaksın. Satacaksın anında. Ben ne bileyim yani. Ayarlayın işte arkadaşlar. Evet. Stop loss koyamazsın ona, doğru. <coughs> Koyarsın aslında da. Koyarsın. İnternet yasağı olunca ne oluyor? Başka şeyden yapamıyorsun. Ya şimdi bazı aracı kurumların sistemleri var. Onlarda yapılıyor. Direkt o stop loss sistemi var. Bazılarında hiçbir şey yok. Zincir emir bile yok. Zincir emirden yapabiliyorsun. Yani öyle stop loss'u olan, kullanımı olan bazı aracı kurumlar var. Şimdi isim vermeyeyim. Var yani. Araştırın, onlara geçin bence. Stop loss özelliği var ya. Adamlar yapmış. Stop loss koyuyor. Sistem otomatikman. Giriyorsun rakamı. Var yani sistemleri. Belki şeyde olabilir yani. Koyabilirler yani. Telefondan mı satacağım? Telefondan söylersin. Dersin ki stop loss'u da koy bu arada. Dersin, belki onu da yaparlar yani. Evet. Şimdi peki geçelim. Geçelim. Hangi hisseye geçelim? Aselsan'a. Aselsan'a geçelim. Burada değilse bile ben bakacağım Aselsan'a. Aselsan güzel hisse. Benim için önemli bir hisse. Evet. Aselsan'a bir bakalım arkadaşlar. Aselsan hissesi ne görünüyor? Aselsan'a böyle bir trend çizmişiz. Burada bakın görmüş, burayı geri çekilmiş. Aselsan'a biz ne demişiz? Aselsan'ın yükselişi vardı ya. Değil mi? İleride güzel şeyleri vardı. Evet. Hedef gördü ama ileride güzel yükselişi vardı. Aşağıda desteği var. Bakın 20 liralar direnç demişiz. En son baktığımızda yukarıda 25 ve 30 Lara kadar gidebileceği kapasitesi var demişiz. Ama aşağıya gelir. İşte hikayeye hazır olun. Hikaye bu şekilde. Hikaye aşağıda 17, 25, 16, yukarıda 20 ve 25, 30'lar arkadaşlar. Evet. Yani 16 ve 17'yi kaçırdıysan yani aşağıya kaçırdıysan, yükseldiyse bu ise 25'e 30'a yaklaştıysa o zaman yani hedefe yaklaşmış yani risk alırsın o zaman. Ama alt dip seviyelerden yakaladıp bir yere koyduysan onu, hallettiysen o işi, ondan sonra sabretmek kalıyor yani. Başka bir şey kalmıyor. Alırken kazanmaya bakacaksın ya. Alırken bekleyeceksin ya. Bekleyeceğim. Şimdi ne diyor burada? 18 diyor mesela. Bak 17 buralarda desteği varmış, görüyor musun? 17 küsür demişiz. Bak burada 17.50 dönmüş mesela. Hala desteği var. Trendi bu. Yani fazla söze gerek yok. Bu hissenin şeyi devam ediyor. Analizi devam ediyor. Aşağıda 16'sı varmış en kötüsü canım. Yani gelir ya da gelmez. Ama geliyorlar genelde. Genelde geliyorlar. Zayıf görünüyor. Bence aşağının önlemini almaya devam edersin. Ondan sonra yukarıda yükselişini o şartlarda bekleyebilirsin gibi geldi bana. Evet. Aşağıdaki kayan yazıyı da okuyalım arkadaşlar. SPK'nın bildirimini bir zahmet. Evet. Burada aktarmış olduğum bilgiler, yorumlar yatırım tavsiyesi danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Teknik analiz yapıyoruz burada. Hissenin destek ve dirençlerine bakıyoruz. Şimdi Aselsan bu şekilde arkadaşlar. Trendi bu. Yani ne diyor biliyor musunuz? Aşağıda nasıl, yukarıda nasıl gidebileceği yerleri varsa aşağıda da düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Ben şimdi size en kötü seviyeleri veriyorum. Genelde de gelebileceği, dönebileceği seviyelerden bahsediyorum yalnız. Nokta atışı. Bazen en kötüden değil de bir öncekinden dönüyor. Siz öyle zannediyorsunuz. Dönüyor. Aa hocam senin dediğin kötü seviyeye gelmedi. İlk destekten döndü diyorsunuz. Ama orada tepki alımı yapıyor. Siz belki farkında değilsiniz. Sonra bir bakmışsınız benim dediğim yere gelmiş. Ondan sonra diyorsunuz ki hocam sizin dediğiniz yere geldi. Sizin dediğiniz doğruymuş. Yani işte borsada sürekli aşağı yukarı hareketler olduğu için bence en kötü yerlere önlem almakta fayda var. Ya ayırırsın paranı ya. El alem alacağına cebinde kalsın. Geldiği zaman koyarsın yani. Şimdi ne diyor? %5 aşağıda gelebileceği yeri var diyor Aselsan'ın. Trendi bu diyor. Trendi bu. Evet. Güzel destekleri neresiymiş bunun? Hemen onları bir tespit edelim. Hemen şöyle güzel desteğini de tespit edelim. Trendini çizdik. Güzel desteği neresiymiş? Burası direnç miymiş? Ha, burada direnci varmış. Direnç yapmış bakın burada. Ha, bakın işte dediğim gibi aşağıda gelebileceği hala seviyeleri varmış yani. Şöyle bir oturtabilirsek burada spekülatif hareketleri var. Ben gördüğümü söyleyeceğim şimdi size. Burada güçlü alıcı şurada arkadaşlar. Şurada buraya kadar önlem almak lazım. Bir bakalım orası yüzde kaç? Yüzde kaç orası?
Diyor ki Aselsan için arkadaşlar %5, yani mümkünse %10'a kadar önlem almak lazım. Yukarıda da %10'u var. %10, %12. Daha bile fazlası da olabilir. Yani trendi kırarsa daha üst banda gidebilir. İleride iyi olacaktır. Var burada trendi. Ama aşağıda diyor ki dönüş yapabileceği yerler işte %5 ya da %10. Yani %5 ya da %10'a bir bakalım. Burada destekte ama zayıf. Zayıf ama. Zayıfsa 17, 17 diyor. 17 diyor. 17.50 demişiz ama 17 falan diyor. 17.20 diyor. %10 da 16 diyor işte. Yani aynı. 16-10 diyor da 16 işte yani. 16'ya kadar önlem almak lazım. 17.25 demişiz biz de zaten. Tamam. 17.50 diye aklımda kaldı. 17.25 demişiz. 16 demişiz. Tamam. Yani sonra da 20 kırması halinde 20'leri dirençmiş. Kırması halinde 25 ve 30'lara gidebilecek kapasitesi varmış. Trendi bu arkadaşlar. Trendi bu. Geçiyorum Aselsan'a. Aselsan'a geçiyorum. Önceki çalışmayı da izleyebilirsiniz. Aynı şeyleri bahsettik arkadaşlar. Sıradaki hissemiz hangisi? Hemen ona bir bakalım. Agyo hissesi arkadaşlar. Burada mı kendisi? Agyo. Agyo arkadaşımız buraya gelsin. Ben hemen dönüyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum size. Agyocu yazsın. Buradaysa hocam ben buradayım desin. Bakın desin. Yoksa ADS'ye geçeceğim. Yoksa ADS'ye geçeceğim. Evet. Agyo ADS. Listede Ayan yok demiş. Ayan nasıl yok? Ayan'a biz yeni baktık. Videonun altına yaz alalım. Ayan. Ayan'a bak. Ayan'a yeni baktık ama bak. Ayan burada. Arkadaşlar YouTube'dan Borsacı Selim, küçük harfle Borsacı Selim yazın. Bir boşluk hissenin kodunu yazın. Ayan ise Ayan yazın. Koç Holding ise KC Hol yazın. Menderes ise MNDRS yazın. Bakın Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodu. YouTube'dan yazabilirsiniz. En son çalışmalar çıkıyor. Oradan izlersiniz. Yani bir hafta, iki hafta içinde bakılmıştır arkadaşlar birçok hisseye. Her gün hisse analizi yapıyoruz. Yine onları izleyin. Onların üstüne yine desteğinin direncinin bana yardımcı olmak için arkadaşlar şöyle bir yol izleyebiliriz. O şeyleri izlersiniz. Dersiniz ki hocam sizin dediğiniz desteğin altına düşmüş ya da direncin üstüne çıkmış derseniz onu kontrol etmek için bakarız. Ama onun dışında desteği direnci arasındaki hisseye bakmaya gerek yok. Aşağının önlemini almak lazım. Yani gördüyse görmez, görmediyse görecektir demektir yani. Yani düz mantık düşünmek lazım. Evet. Şimdi Agyocu gelmedi herhalde. ADS'ye bakacağız buradaysa. ADS'ci de burada değilse arkadaşlar bayrağa bakacağız. Ben söyleyeyim hatta Koza var, Ray Sigorta, Tekfen. Bunlara bakacağız.
Yayına ilk katılan benim demiş arkadaşımız. Tekfen. Tekfen'e sıra gelecek. Bekle biraz. Bekle biraz. Bakacağız. Bak sırayla bakıyoruz. Herkesin burada hakkı var. Burada hak ve <laughs> hukuk işliyor arkadaşlar. Burada sevgi ve dostluk işliyor. Hak ve hukuk işliyor. Burada maddiyat bilmem ne işlemiyor. Yani dostluk işliyor. O yüzden herkes sırasını bekleyecek. Bakacağız. İnşallah bakacağız. Şimdi evet ADS gelmiş. Tamam, ADS'ye gelmiş. Tekfen'e bakacağız. Az kaldı. Az bekleyin. Az sabırlı olun arkadaşlar. Burada bile sabrınız yok sizin. Nasıl borsada kağıt alacaksınız, hisse senedi alacaksınız merak ediyorum.